Ahmet gelsene ya.
Geldim geldim. Sen niye oynamıyorsun kardeşim? Buraya inşaat yapılacakmış zaten. Son günlerimiz burada. Arkadaşlar bir dakika toplanın. Arkadaşlar fark ettiğim kadarıyla Ali'nin ayakkabısı yırtık. Bu yüzden bizimle top oynayamıyor. Ailesinin de alacak durumu yok. Bu yüzden aramızda para birleştirip Ali'ye ayakkabı alalım mı?
Bence çok güzel fikir. Sizce nasıl?
Evet, çok güzel fikir.
Harika.
O zaman yarın herkes harçlıklarını getirsin.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz.
Harçlıklar tamam mı beyler?
Tabii ki.
Tabii ki.
Tüm harçlığım.
Hoş geldiniz.
Biz bunu almak istiyorduk ama.
Tamam, verelim.
Fiyatı ne kadar abi?
Fiyatı ne kadar? 400 lira.
4. Abi bizde 200 vardı ama.
200 mü? Kim alacak bu erkek? Kim, hanginiz alıyor?
Mahallemizde bir arkadaşımız var. Bizimle ayakkabısı yırtık olduğu için top oynayamıyor. Maddi durumları da yok. Onlar için hediye almadım.
Harçlığınızdan alıyorsunuz ha? Geri kalanını veriyorsunuz.
Aynen.
Şöyle yapalım. Sizi üzmeyelim. Yarısı da bizden olsun. Güle güle giysin.
Gerçekten mi abi?
Tamam. Şöyle verelim.
Teşekkür ederiz abi.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Güle güle.
Arkadaşlar dualarımız kabul oldu. Oyun sahası da yapılmış.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Kim bir Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir.